İyi günler değerli arkadaşlar. 16 Eylül 2023 Cumartesi, saat şu an 15:45 günlük bütün burç yorumları. Koç burcu günlük yorumları. Bugün aldığınız yorumlar hayatınızı bir başkasının gözünden görmenizi sağlar. Koç burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Koç burcu, almanız gereken bir sorumluluk olduğunda bundan kaçmamalısınız. Bugün çözmeye çalışmadığınız her şey yarın çözmesi daha zorlaşmış bir şekilde karşınıza çıkabilir. Öfkeli bir tutum yerine yapıcı davranışlar sergilediğinizde gidişatı değiştirebilirsiniz. Boğa burcu günlük yorumları. Bugün etrafa pozitiflik yayıyorsunuz. İlerlemeye ve iyileştirmeler yapmaya odaklandıkça başkalarına ve projelerinize yaklaşımınızı değiştiriyor olabilirsiniz. Boğa burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Boğa burcu, işlerinizi yaparken sizi neyin harekete geçirdiğine dikkat etmelisiniz. Dürtülerinizin altında yatan sebepler olumsuz bir harekete de mahal verebilir. Hayat planınızı, günlük alışkanlıklarınızı olduğu gibi devam ettirmeye zorlamayın. Üzerinde bir kez daha düşünmeniz gerekebilir. İkizler Burcu günlük yorumları. Bugün yaratma, etkileşim kurma ve eğlenme havasındasınız. Arzularınız her zamankinden daha katı. Hatta yeni arzularla tamamen bağlantı kurabilirsiniz ve oldukça tutkulu ve motive olabilirsiniz. İkizler Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. İkizler Burcu, ilişkilerinizden beklentileriniz ve bunların karşılığında aldıklarınız size bazı ipuçları verebilir. Dile getirilmeyen ya da görüldüğü halde görmezden gelinen her duygunun sizi bir hayalin içinde taşıyacağını unutmamalısınız. Bugün gerçek hayata dönün. Yengeç Burcu günlük yorumları. Şimdi özellikle evdeki işlerle ilgilenmek veya sorumluluk almak konusunda motivesiniz. Yengeç Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Yengeç Burcu akışına bırakmaktan isterken bu akışın nasıl gittiği konusunda da bir fikir edinmelisiniz. Ev içinde öne çıkarmak istediğiniz konular olduğunda bunu herkesin açısından değerlendirebildiğinize emin olmalısınız. Düzen kurmayı kolaylaştırmak için isteklerinizi ve imkanlarınızı fark edin. Yengeç burcu dış görünüşünüzle ilgili konularda fikre ihtiyacınız olabilir. Yargılanacağınızı düşünerek tek başınıza halletmeyi seçebilirsiniz ancak bir gün ikinci bir görüşe mecbur kaldığınızda hayatınızda kimseyi bulamayabilirsiniz. Mevcut ilişkilerinizi korumak için kendinize ve onlara olan yaklaşımlarınıza dikkat etmelisiniz. Aslan Burcu günlük yorumları. Şimdi etrafınızdaki dünyayla bağlantı kurma ve etkileşim kurma konusunda daha güçlü bir ihtiyaç hissediyorsunuz. Aslan Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Aslan Burcu çevrenizdeki kadın dostlarınız ya da ailenizin kadın üyeleriyle aranızdaki bağı düşünebilirsiniz. İnsanların olaylara bakış açılarından ne derece etkilendiğinizi anlamak için bu iyi bir yol olabilir. Günün sonunda vermeniz gereken bir karar olduğunu fark ettiğinizde bunu halının altına sürüklemeyin. Aslan Burcu yaşça büyük ve tanımadığınız kadınlardan gelen tavsiyelere kulak vermelisiniz. Bununla ilgili bir gündem söz konusu olduğunda kendi bildiğiniz doğrultuda kalmak adına çekimser durabilirsiniz. Her şeyi kendiniz yapacak ve yaşayacak kadar zamanınız olmayabilir. Zamanı olabilenleri dinleyin. Başak Burcu günlük yorumları. Sevgili Başak, şimdi finans veya pratik konularda artan enerji ve aktivite deneyimleyebilirsiniz. Başak Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Başak Burcu değerlerinize saygı duyulmadığında, birikmişliğin getirdiği aşırı bir tepki verebilirsiniz. Bu birikimle yaşamak yerine hissettiklerinizi sıcağı sıcağına anlamaya çalışıp önlem almalısınız. Haklarınızı alabileceğiniz, gecikmiş ödemelerin tamamlanacağı bir gün olabilir. Başak Burcu yaşamın cesaret bekleyen yanlarını düşünebilirsiniz. Cesaretin yalnızca bir güç gösterisi ya da bir girişim olmadığını bildiğinizde bunu kullanmak sizin için daha kolay hale gelebilir. Paylaşabilmeyi, bırakabilmeyi, hayatın keyifli nedenlerini bulabilmeyi seçmelisiniz. Terazi burcu günlük yorumları. Sevgili Terazi, bugün duygularınız daha coşkulu olabilir. Bu enerji öncü niteliktedir ve inisiyatifinizin ve cesaretinizin özellikle güçlü olduğunu görebilirsiniz. Terazi burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Terazi burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. Mutlu olma ve ilgi görme ihtiyacınız her zaman iyi niyetli insanlar tarafından karşılanmaz. Bunun mücadelesiyle daha fazla zaman kaybetmemelisiniz. Bugün aynaya bakın ve kendinize iyi hissettiren her şeyin arka planını da öğreneceğinize dair bir söz verin. Terazi burcu yaklaşımlarınız birçok insanı bir araya getirmek ve ortak iş yapabilmek konusunda önemli olabilir. Bu sayede üstesinden gelemeyeceğiniz hiçbir şeyin olmadığını bildiğiniz halde konu size gelince çekingen davranabilirsiniz. Haklarınızı gözetin. Akrep burcu günlük yorumları bugün dikkatinizi iç dünyanıza ya da hayatınızın arka plan kısmına çekiyor. Yeniden toparlanmak istiyorsunuz ve belki de buna ihtiyacınız var. Akrep burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Akrep burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. Sineye çektiğinizi düşünürken omuzlarınıza aşırı yük bindirmiş olabilirsiniz. Bunu fark etmek ve çözmek yönünde bir çabanızın olması için öncelikle yükünüz olduğunu ve yorgunluklarınızı kabul etmelisiniz. Hayatı yaşanılır kılan değerlerinizi daha çok gündeminizde tutun. Akrep burcu herkes gibi olmaktan korkabilirsiniz. Buradaki korkuyu, herkes gibi, için yaptığınız tanım belirlediği için hayatınıza baskın gelen kavramlar üzerinde düşünmelisiniz. Seyahatler ve bunlarla ilgili evrak işleri konusunda sorun yaşamamak için daha önce bunu uygulamış ya da bilgi sahibi kişilerle görüşmeniz yararlı olabilir. Yay burcu günlük yorumları. Sevgili Yay, bugünün enerjileri çoğunlukla işbirlikçidir ancak eğilim aşırıya kaçmak veya hızlı tepki vermek olabilir. Yay burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Yay burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. Her şeyin bir dönüşüm içinde olmasından ilham ve güç almalısınız. Bir şey yaptığınızda çevrenizin olumsuz bakışları altında kalacağınızı düşünmek bu dönüşümü engelleyecektir. Kendi hayatınız için ilk önce kendinize söz hakkı tanımalısınız. Yay burcu ekonomik koşullarınızı iyileştirmek için destekler alabilirsiniz. Eşiniz, aileniz sizin en yakınınız olduğu için aranızda bu tarz konuşmaların geçmesinden rahatsızlık duymamalısınız. Kendinizi psikolojik olarak daha iyi hissetmek adına farklı iş fikirleri üzerinde konuşabilirsiniz. Oğlak Burcu günlük yorumları. Sevgili Oğlak, gün hedeflerinize ulaşma arzunuzu harekete geçiriyor. Şimdi bastırdığınız duygular da ortaya çıkıyor ve sorumluluklarınıza, kariyerinize veya yaşam hedeflerinize daha fazla içtenlik katıyorsunuz. Oğlak Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Oğlak Burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. İyi ilişkileri sürdürmek için iyilik halini oluşturan davranışların sürdürülmesi gerektiğini unutmayın. Zira bunu size hatırlatacak olumsuz gelişmeler yaşadığınızda fazlaca üzülebilirsiniz. Bazen bir ayağınızın değil iki ayağınızın da kapının diğer tarafı geçmesi gerekebilir. Oğlak Burcu her şeyi kuralına göre uygulamak sizin için öncelikli olabilir. İşbirliğinin, farklı görüşlerin ve insanların da bu kuralın bir parçasını olduğunu kabul etmelisiniz. Bilginizin ve tecrübenizin yalnız kalmanızla bir bağlantısının olmadığını bilerek hareket etmenizde fayda var. Kova burcu günlük yorumları bugün sizi yeni fikirler ve aktiviteler keşfetmeye teşvik ediyor. Ruhunuzu besleme arzunuzu daha da teşvik ediliyor. Kova burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Kova burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. İsteklerinize uymayan işlerde, isteklerinizi nasıl dile getirdiğinizi düşünmelisiniz. Üslubunuzla birlikte neye ne kadar öncelik tanıdığınız da etkili olacaktır. Kova burcu sorumluluklarınıza ara vermek, kısa bir molaya çıkmak ya da tatil yapmak fikrine ağırlık verebilirsiniz. Herkesin yerini doldurabilecek, ona yardımcı olabilecek birileri varken kendinize bu kadar yüklenmemelisiniz.
Evinizde ya da kendinizi iyi hissettiğiniz yerlerde kalmak bazı eksiklerinizi tespit etmek noktasında yardımcı olabilir. Balık burcu günlük yorumları bugün. Her türlü gömülü arzuyu ve bazen de kızgınlığı, öfkeyi veya hayal kırıklığını ortaya çıkarıyor. Balık burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Balık burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. Hayatınızı hep aynı akışta devam ettirmek yerine bazen ritmi ve akan yolu değiştirmeye çalışabilirsiniz. Bu size başta korkutucu gelse de bunda korkulacak bir şey olmadığını yaşadığınızda göreceksiniz. Değişimden korkmadan cesur adımlarla ilerleyin. Balık burcu bir hayale yatırım yapmanın ürkütücü ya da yanlış bir tarafı yoktur. Bunu doğru temeller üzerine kurarak yaptığınızda kayıpları en aza indirebilirsiniz. Özellikle yatırım ve iş fikrine dönüşecek planlarınızla ilgili araştırmalar yapmak adına iyi bir gün olabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takip etmeyi unutmayın.